Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Sincar'daki varlığını sonlandıracak 9 Ekim 2020 tarihli Bağdat-Erbil Anlaşması'ndan rahatsız olan PKK'nın, işgal ettiği bölgelerde oluşturduğu istikrarsızlığı terör eylemleriyle Irak'ın kuzeyine yaymaya ve dikkatleri Sincar'dan uzaklaştırmaya çalıştığı gözlemleniyor. Örgütün ayrıca, Türkiye'nin son dönemde Irak'ın kuzeyinde başarıyla devam eden PKK karşıtı operasyonlarında Erbil yönetimini işbirliği yapmakla suçladığı ve Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde özellikle peşmerge güçlerine yönelik terör eylemlerini de artırdığı dikkat çekiyor. Peşmerge gücüne yönelik saldırılarında artış yaşanan PKK son eylemi, Irak'ın Duhok kentine bağlı Zaho ilçesinin Derkar nahiyesinde gerçekleşti. Derkar Nahiye Müdürü Edip Cafer, saldırıya ilişkin yaptığı açıklamada, sabah saatlerinde PKK mensuplarınca açılan keskin nişancı ateşiyle bir peşmergenin hayatını kaybettiğini belirtmişti. PKK dün de Irak'ın Musul kentine bağlı Sincar ilçesi yakınlarındaki Hanesur bölgesinde pusu kurarak iki peşmergeyi kaçırmıştı. Terör örgütü ayrıca, 5 Haziran Cumartesi günü Duhok'un Amedi ilçesinde peşmerge güçlerine pusu kurmuştu. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Peşmerge Bakanlığı, saldırı sonucu 5 peşmergenin öldüğünü, 7'sinin yaralandığını açıklamıştı. PKK, Erbil'de de peşmerge güçlerine yönelik birçok saldırı düzenledi. Erbil'in Soran ilçesinin Sidekan beldesinde 18 Mayıs ve 6 Mayıs tarihlerinde peşmerge güçlerine saldıran PKK eylemlerinde can kaybı yaşanmamıştı. Örgütün 12 Mart'ta Sidekan'da yola yerleştirdiği TNT'nin peşmergeye ait aracın geçişi sırasında infilak etmesi sonucu bir peşmergenin öldüğü, bir peşmergenin yaralandığı kaydedilmişti. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Peşmerge Bakan Yardımcısı Serbest Lezgin, terör örgütü, 15 Aralık 2020 gecesi Suriye sınırı üzerinden peşmerge güçlerine ağır silahlarla saldırdığını belirterek, Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki uluslararası koalisyon güçlerinin terör örgütü DAEŞ ile mücadele adı altında yıllardır terör örgütü silah ve çeşitli yardımlarda bulunduğunu söylemişti. Duhok'un Amedi ilçesine bağlı Dereşin köyü yakınlarında, 14 Aralık 2020'de Peşmerge'ye ait bir kontrol noktasından izinsiz geçmek isteyen PKK teröristlerle çatışma çıkmış, çıkan çatışmada bir peşmergenin hayatını kaybettiği bildirilmişti. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani, 9 Aralık'ta yaptığı açıklamada, göstericilerin arasına Suriye'den ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi dışından gelenlerin sızdığını belirterek, şiddet olaylarının arkasında terör örgütü PKK olduğu imasında bulunmuştu.
Gösterilerde şiddete başvuranların terör örgütü PKK mensubu olduğu imasında bulunan ancak örgütün ismini söylemeyen Barzani, göstericiler arasında Suriye vatandaşları ve Kürdistan bölgesinin dışından gelenler var. Bir grup, göstericiler arasına sızarak eylemlerin yönünü değiştirdi ve parti ile kamu binalarına saldırdı. Bu hak ve maaşın talep edilmesi biçimi değildir, demişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.